Çok değerli Başbakan Yardımcım, Belediye Başkan Adayım, Belediye Meclis Üyesi adaylarım, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyor. Proje tanıtımı programımıza hoş geldiniz diyorum. Değerli hemşehrilerimiz, iki bin dokuz yerel seçimlerinden bu tarafa Kızılcahamam'da biz anketler yapıp Kızılcahamam'ın en çok istenen hizmetleriyle ilgili öne çıkan iki tane maddeyi seçimlerde Başbakan Yardımcımız Sayın Emrullah İşler'e söylemiştik. Kızılcahamam'ın iki tane isteği var. En çok istediği iki tane istek var. Bir tanesi o dönemde ana hattını gelip Asya Finans'ın arkasına kadar gelen doğalgaz, bir tanesi de yüksekokul. Bunlardan doğalgazı Başbakan Yardımcımız Sayın Adayımızın ve belediye meclis üyelerinin burada çok güzel bir seçim beyannamesi var. Bu beyannameyi Allah'ın izniyle otuz Mart akşamında otuz bir Mart'ta faaliyete geçirmeye başlayacağız. Kızılcahamam'ın yukarı çıkması için bu projelerin gerçekleşmesi lazım. Bu projelerin gerçekleşmesi için bize en büyük desteği verecek olan Başbakan Yardımcımız Emrullah İşler, Allah'ın izniyle bu projelerin hepsinin arkasında. Ve sizlerin en çok istediği buraya bir fakülte, yüksekokul sözünü de Muhittin Bey, AK Parti İlçe Teşkilatı olarak bizler veriyoruz. Sayın Başbakan Yardımcımız da bunu takip edip önümüzdeki beş yılda Allah'ın izniyle bu sorunu da çözeceğiz. Bunu da ortadan kaldıracağız. AK Parti'ye gönül vermiş değerli yol arkadaşlarımız. Bugün bu salonun coşkusu, heyecanı otuz Mart seçimlerinin bir habercisi. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İşte bir yemekli toplantı değil, bir efendime söyleyeyim ikramlı toplantı değil ama bu salon hınca hınç dolu. Neden? Recep Tayyip Erdoğan, Başbakan Yardımcısı Emrullah İşler, Başbakan Başkan Adayı Muhittin Güney sevgisiyle hepinizi kutluyor ve tebrik ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Ben sözlerimi daha fazla uzatmayıp şu beni heyecanlandıran projelerin tanıtımı için sözlerimi kısa kesiyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Saygılar sunuyorum. Allah razı olsun.
Fahrettin İlhan.
Kemal Öztürk, Songül Ergelen, Fatih Oral, İbrahim Yıldız, Adem Ataku, Yusuf Şengül, Nurali Uygun, Sefa Ulucan, Dursun Aldemir, Başaran Yılmaz, Ali Alpakur, Kontenjan adaylarımız Ahmet Arslanoğlu, Murtaza Güngör, geleceğin Kızılcahamam'ını inşa edecek ak kadromuza başarılar diliyor. Allah yollarını açık etsin diyoruz. Bahtları açık olsun. Hizmet yolunda zamanlarını harcayacak, mesailerini bilmeden çalışacak ak kadromuza güçlü bir alkışla ve oylarımızla hep birlikte destek verelim.
Sayın Başbakan Yardımcım, çok değerli teşkilatım, teşkilat mensuplarımız, ana kademe, gençlik kollarımız, kadın kollarımız, çok değerli Kızılcahamamlı hemşehrilerim, çok değerli misafirlerimiz ve belediye meclis üyesi dava arkadaşlarım. Hepinizi saygıyla, hürmetle, hürmetle ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlarımızın hizmetini inşallah sizlerin huzurunda sunacağız ve sosyal Belediyeciliğin ana maddesi olan Ak Belediyeciliği ve Kızılcahamam Ak Masa'yı sizlerin huzuruna getirip belediyecilik anlayışımızı ortaya koyacağız. Bu Ak Masa uygulamamız sosyal belediyecilik adı altında bir Kızılcahamam Belediye'mizin içerisinde hizmet verecek bir birim olacak ve diğer taraftan da Ankara'mızda bir Ak Masa açarak Kızılcahamamlı hemşehrilerimizden Ankara'da yaşayan ve Kızılcahamam'da yaşayıp Ankara'da işi olan hemşehrilerimizin işleriyle ilgili en kısa zamanda, kısa vadede ve günübirlik olarak anında çözüm üretmenin gayreti içerisinde olacağımız Ak Masa'yı inşallah kuracağız. Bu Ak Masa'nın içerisinde haftada bir gün mutlak surette Kızılcahamam Belediye Başkanı Muhittin Güney sabah saat sekizden akşam mesaisi ne kadar zamana kadar biterse orada o masanın başında olacak ve hemşehrilerimizin hizmetini, hemşehrilerimizin istek ve arzularını anında gidermenin gayreti içerisinde olacağız. Dolayısıyla biz ilk başlangıçta şu sloganımızla başladık. Gönül kapımız herkese açık olacak. Dolayısıyla ak belediyecilikte ve sosyal belediyecilikte hiçbir şekilde mesai mefhumu aranmadan cumartesi pazarına dahil hemşehrilerimizin hizmetinde olmayı burada sizlerin huzurunda vaat ediyorum ve bunu inşallah gerçekleştireceğiz. Evet, Ak Masa'da neler olacak? Ak Masa'da en önemli şey istişareye değer veriyoruz. İstişareye önem veriyoruz. Dolayısıyla bu istişaremizin içerisinde mutlak surette muhtarlarımız yer alacak. Mutlak surette sivil toplum örgütlerimizin başkanları yer alacak. Kadın aile birliklerimiz yer alacak. Okul aile birliklerimiz yer alacak. Dernek başkanlarımız yer alacak ve dolayısıyla ortak akılla istişare neticesinde almış olduğumuz kararları inşallah Kızılcahamam'ıza bir bir uygulamayı sizlere taahhüt ediyorum. Evet, diğer bir projemiz Kızılcahamamlar platformunu gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla Kızılcahamam Belediyesi, Kızılcahamamlı hemşehrilerimize hizmet eden dernekler, vakıflar ve diğer kuruluşlarla birlikte üst çatı altında mutlak surette hemşehrilerimizle Yılda bir sefer toplanarak veya yılda iki sefer toplanarak bir Kızılcahamamlılar platformunu oluşturup ortak akılla Kızılcahamam'ıza neler yapabiliriz? Bunların gayret ve çabası içerisinde olacağız. Dolayısıyla ikinci yapacağımız şey Kızılcahamam platformumuzu gerçekleştirmek ve dolayısıyla Kızılcahamam'ızda yapılacak her şeyi Kızılcahamam hemşehrilerimizle beraber gerçekleştirip sosyal belediyeciliği Kızılcahamam'ıza yerleştirmenin, yerleştirmenin gayreti içerisinde olacağız. Evet, Kızılcahamam platformunda neler hedefliyoruz? Sözde değil, gerçekte istişare yapacağız. Bütün köy yardımlaşma güzelleştirme dernekleri işini kolaylaştırma, kolaylaştırma adına Kızılcahamam'ı bir araya getirerek birlik beraberlik tesis edilmesi için senede bir kere Kızılcahamam gecesi düzenlenecek ve dışarıdaki Kızılcahamam'ın üst kimliği oluşturmak için belediyemiz bünyesinde çalışma yapılacak. Hemşehrilerimiz arasında bu vesileyle dayanışma ve paylaşma sağlanacak, bölgesel ayrımcılığı ortadan kaldıracak, bütün hemşehrilerimizi tek bir çatı altında toplayacak bir yapılaşma ile karşımıza çıkacağız. Okul aile birliği başkanları, sivil toplum örgütleri başkanları, vakıf başkanları ve muhtarlar belediyede temsilci olacaklar ve bununla beraber Kızılcahamam'ın yönetimine birlikte karar verilecek. Her örgütün bugün gördüğü bir temsilci Kızılcahamamlar platformunda yerini alarak güçlü bir yapı kurulacak. Kızılcahamam platformu Ankara Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere her kurumda Kızılcahamamlıların istek ve temennilerini en üst düzeyde temsil edecek. Sosyal ve kültürel hizmetlerimiz, pazar yerine, arife günleri, mezarlıklara, düğün, cenaze ve diğer özel günlerde halkımıza servis imkanları sağlayacağız. Halkımızın ucuz ve konforlu, konforlu seyahati için Kızılcahamam Ankara Ego seferleri başlatılacak. Halkımızın ucuz ve kaliteli ekmek alabilmesi için Ankara'daki halk ekmek büfelerinden Kızılcahamam'ın çeşitli bölgelerinde açılacaktır. Kızılcahamam'daki maharetli hanımlarımızın bazlamaları her sabah Ankara'ya götürülecek, halk ekmek büfelerinde satılacak. Böylece Kızılcahamam'daki hanımlara istihdam alanı açılacaktır. Kızılcahamam'ın yöresel ürünlerinin üreticileri ve satıcıları desteklenecek, köy pazarı sektörü haline gelecektir. Doğal sularımız ve maden sularımızla ilgili Türkiye pazarında yerini alması için ulusal ve uluslararası tanıtımlarda belediyemiz olarak her türlü desteği sağlayacağız.
Ayrıca Askop maden suyunun faaliyete geçmesi için gereken desteği vereceğiz. Engelli hemşehrilerimiz için bakıcı anne ve ablalar görevlendirilerek engelli anne ve babalara dinlenme, tatil yapma, ziyaretlere gitme imkanı sağlanacak. Engellilerimiz için tatil imkanı, iş imkanı, sosyal ve kültürel faaliyetlere katılma fırsatı sağlanacaktır. Yapacakları her türlü etkinlik için ulaşım imkanı belediyemiz tarafından sağlanacaktır. İlçemizde zihinsel engelliler okulu açılması için gereken girişimler başlatılacak. Engelli ve yaşlı hemşehrilerimizin ulaşımını kolaylaştırmak, kolaylaştırmak için belediyemizde asansörlü araçlar bulundurulacaktır. Belediyemiz işletmeleri tüm engelli grupları tarafından ücretsiz olarak kullanılacaktır. İlçemizdeki kamu kurumu ve kuruluşlarındaki kaldırımlardaki engelli rampaları yeniden düzenlenecektir. İlçemizdeki tarihi, kültürel ve turistik değerlere sahip olan Roma Hamamı, Başköy Kalesi, Alicim Manastırı, Mahkeme Ağacı Kiliseleri, Beş Konak Fosil Yatakları, Gelin Kayası, Oruç Gazi ve Kırmızı Heybet Türbesi, Horasan Gazi, Yıldırım Bölgesi, Karagöl, Uzundere, Hıdırlar, Salın, Zindan Yaylaları, Selçuklu eserleri, Fosil Orman ve Kara Akbaba bölgelerimize daha kaliteli rehberlik ve ulaşım hizmetleri sağlanarak ilçe turizmine katkı sağlanacaktır. Doğa turizmini geliştirmek için kamp, doğa yürüyüşü, izcilik, gençlik şölenleri yapılacak, bütün ilçelerde ortak programlar gerçekleştirilecektir. Asayiş ve güvenliği artırmak amacıyla ilgili mobese kameraları artırılacak. Kızılcahamam'da oturan hemşehrilerimizin halk günü uygulaması ile hamamlarımızdan ekonomik şekilde faydalanmaları mutlak surette sağlanacaktır. Futbol, güreş, tekvando gibi sportif faaliyetlere belediyemizin desteği artarak devam edecek. Özellikle ata sporumuz olan güreş ve binicilik alanlarında her türlü imkanlar sunulacaktır. Ramazan çadırı ve şenlikleri geliştirilerek devam ettirilecektir. Mübarek geceleri ihya edilecek, büyüklerin anma programları düzenlenecek, tiyatro, sinema, konser, yarışma, asker uğurlama töreni, toplu sünnet, festival, Kur'an-ı Kerim tilaveti gibi kültürel faaliyetlere hız verilecektir. Halkımızın Umre ziyareti ve Çanakkale, Şanlıurfa, Konya gibi şehirlerimize ziyaret programları belediyemiz tarafından ücretsiz olarak yapılacaktır. Aşevi hizmetleri geliştirilerek devam ettirilecek.
İhtiyaç sahipleriyle ilgili ayni ve nakdi yardım çalışması yapılacaktır. Temizlik hizmeti çerçevesinde yaşlı ailelerimize ve camilerimize temizlik hizmeti sunulacaktır. İlçemizdeki mevcut parklara ve yeni yapılacak parklara güvenlik ve temizlik elemanı istihdamı sağlanacak. TOKİ'de bölge sakinlerinin istediği bir günde pazar yeri mutlaka açılacaktır. Yapacağımız hanımlar eğitim ve kültür merkezleri adeta okul gibi çalışacak, meslek edindirme ve beceri kurslarının dışında eğitim seminerleri ile Kızılcahamamlı kadınlar yepyeni dünyanın kapısını aralayacak. Kızılcahamamlı kadınlarımız soracak, öğrenecek, uygulayacak, kazanacak, gezecek, yerinde görecek, konuşacak ve hayatın her alanında ben varım diyecektir. Hobi, beceri ve meslek edindirme kursları açarak kadınlarımızı iş hayatına hazırlayacağız. Spor yapmak sağlığımızın değerini anlamamıza yardımcı olur. Yaşam kalitemizi, kalitemizi arttırmamıza ve geliştirmemize yardımcı olur. Yapacağımız Hanımlar Eğitim ve Kültür Merkezi'nde bulunan spor salonlarından Kızılcahamamlı kadınlarımız ücretsiz faydalanacak, yaşlılar ile ilgili birim oluşturulacaktır. Anla, anlayış isteyen, kendine ait nefes alabileceği bir mekana sahip olmak isteyen ve bununla birlikte sadece derslerden ibaret olmayan sosyal bir yaşam isteyen gençler için geliyoruz. Gençlik merkezimizde düzenleyeceğimiz eğitim seminerlerimiz ile gençlerimizin okul başarısı artırılacak, sanatla buluşturulup hayata daha farklı bakmaları sağlanacaktır. Gençlerimiz spor ile daha zinde ve fit bir görünüşe sahip olacaklardır. Kızılcahamam Gençlik ve Aile Yaşam Merkezi'ni devam ettirerek Kızılcahamamlı gençlerimiz bilgisayar ve internetin tüm imkanlarından faydalanacak, müzikten resime, tiyatrodan halk oyunlarına kadar kendilerini farklı alanlarda geliştireceklerdir. Şehir içi ve şehir dışı gezilerimizde Türkiye'yi ve Ankara'yı tanıyarak kaliteli vakit geçireceklerdir. Kuracağımız özel odalarda satranç, bilardo, hava hokeyi, masa tenisi ve benzeri oyunlar ile gençlerimizin ruhsal ve fiziksel gelişmelerini olumlu yönde etkileyeceğiz. Kızılcahamam'ın en sıcak mekanı Dede Torun Evleri, dört mevsim Dede Torun Evleri hem çocuklar için hem de yaşlılar için sıcak, sıcak bir yuva haline gelecek. Kızılcahamam'da hayata geçireceğimiz Dede Torun Evleri yaşlılarla Buluşturacak, herkes tarafından takdir toplayacak, proje kapsamında dost, dost meclislerinden adab-ı muaşeret derslerine, çay sohbetlerinden gecelere kadar birçok faaliyet burada bulunacaktır. Yaşlıların ve çocukların imdadına dede torun evleri yetişecek, kapılarını herkese açacak olan dede torun evlerinde sıcak bir çay yanında ikramlarla onlarca insan muhabbetini geliştirecek, arkadaş edinecek, özellikle emekli torun sahibi olan insanlarımız gündüz vakit, gündüz vakitlerinde akın edecek dede torun evlerine çocuklar da koşarak gelecek. Çocuklarımız için bakıcı ablalar, teyzeler olacak ve her türlü eğitim öğretim faaliyetlerinin yanında oyun gruplarında burada bulunacaktır. Evet, yeni mahallelerimiz, eski köylerimiz diyoruz. Çeltikçi, Güven ve Pazar. Çeltikçi mahallemiz mevcut belediye binasında Kızılcahamam Belediyesi'nin bir şubesi gibi hizmetine itfaiyesi, temizlik elemanı ve bunun gibi devam edecek. Personeli ile hiçbir değişiklik yapılmadan onların Çeltikçi'de devam etmeleri sağlanacaktır. Çeltikçi girişindeki halı saha, park ve mesire alanı eksikleri giderilerek güvenlik ve temizliği düzenli bir şekilde yapılacak ve oradaki halkımızın hizmetine sunulacaktır. Çeltikçi Güven Pazar mevkiine komple sıcak asfalt atılacak. Çeltikçi Güven ve Pazar'a birer adet taziye evi yapılacaktır. Çeltikçi Güven ve Pazar'a E G O, itfaiye ve askeri birer şubesi buralarda açılacak. Kızılcahamam Çeltikçi otobüs servis hizmetleri de aynen devam ettirilecektir. Çeltikçi yolunda bulunan Doğanözü Göleti'nin içerisinde yürüyüş yolları, piknik alanları, ışıklandırması ve olta balıkçılığının öne çıkarıldığı, hafta sonları insanların akın ettiği, güvenliğiyle, temizliğiyle tam bir piknik ve mesire haline, haline getirilecek Çeltikçi Güven ve Pazar bölgelerinde tarımsal faaliyetler her türlü desteklenecektir. Çeltikçi Güven ve Pazar merkezlerindeki bütün kaldırım, bordür ve taş duvarlar elden geçirilecek. Başta Kızılcahamam'ın iki yanından geçen yol olmak üzere Çeltikçi yolu, Güven yolu, Pazar yolu gibi karayolları üzerinde bulunan köyler ile ilgili uygun alanlarda o yere insanın iş sahibi olmasına yönelik izin alınarak isteğe bağlı olarak ürün satış standları kurulacaktır. Özellikle Güven bölgesinde kanalizasyon Arıtma sistemleri süratli asker aracılığıyla yapılarak bölgenin içme suyu havzasından olmasından kaynaklanan yeni ev yapımı noktasındaki bu engel de kaldırılacaktır. Mezarlıkların tertip içine alınması sağlanacak, arıcılık ve balcılık desteklenecek, hayvancılık ve tarım mutlak surette desteklenecektir. Ve temizliğini mutlak surette sağlayacağız. Mezarlık hizmetlerindeki taziye evleri daha modern hale getirilecek, aşağı merkez camiye halkımızın daha rahat kullanımı için yürüyen merdiven yapılacaktır. Cennet Mahallesi site haline getirilerek giriş ve çıkışlar güvenlik kontrolünde olacak, şehir içi ana ve ara yollarımız sıcak asfaltla kaplanacaktır. Kızılcahamam'daki özellikle sanayi bölgesindeki bütün kaldırımlar, parklar, bordür, bordürler, taş duvarlar, yeşil alanlar komple elden geçirilecek, imar planına uygun hale getirilecektir. Parklarımızda yol ve kenarında mevsimlik bitkilerle ve ağaçlarla Kızılcahamam'ın modern peyzaj bakımı yapılacaktır. Kadir Bey'e içinde taziye evi, kültür merkezi olan bir cami inşası gerçekleştirilecektir. Halkımızın jeotermalden yararlanmaları devam edecek, doğalgaza geçecek olanlara belediyemizce destek verilecektir. İmar çalışmaları şeffaf olarak yapılacak, vatandaşlarımız hiçbir hak kaybına uğratılmayacaktır. Sanayi bölgemize yaklaşık bir cami yapılacak, İsmet Paşa, Kemal Paşa mahallelerindeki ana yolların kaldırım ve aydınlatma işleri komple bitirilecek, sıcak asfalt çalışmaları başlatılacaktır. İlçemizde büyük problem haline gelmiş olan otopark sorunu açık ve kapalı otoparklarla çözülecek. Pazar yeri han bölgesinde yaşanan otopark sorunu çözülerek han bölgesinin daha iyi hale gelmesine katkıda bulunulacaktır. Mezbahane belediye bünyesinde kalacak, desteğimiz artarak devam edecektir. Kızılcahamam giriş çıkışlarında köprülü kavşak düzenlemesi yapılacak, taksi duraklarında tip proje düzenlemesi mutlak surette gerçekleştirilecektir. Kirmit Çayı komple Çiğiller'den başlayıp Karga, Karga Sekmez'e kadar ıslah edilecek ve rekreasyon çalışması yapılacaktır.